Aa, Emir, anan yaşında kadınla mı geziyorsun? Yazık be!
Ne diyorsunuz siz ya?
Şaka şaka. Anası yaşında olur musun hiç? Köyde evlensen olurdun gerçi. Boştasın ya, aranıyorsundur. Onun şakası.
Kim boşta pardon? Rıza'yla aramız biraz limoni, onu mu öğrendiniz?
F B I gibi kadın.
Limoni değil, mandalinamsı. Satsuma. Ah, Rıza Bodrum'a gitti malum. Bak hop döndüm. Nereye bağladım?
Rıza Bodrum'a mı gitti? Ne zaman?
Aa, bilmiyor musun? İnsan bakkala gitse sevdiğine söyler. Bu oğlan iklim kuşağı değiştirdi, haber vermedi mi be?
Hayır.
Gerçekten mi?
Ah, sürpriz olsun diye yapmıştır.
Nesi sürpriz olacak? Ne yapacak ki? Bodrum'dan maki mi getirecek de sürpriz olacak?
Belki dipten kum çıkarıp getirir Deniz.
Ay Vasfiye Hanım ne diyorsunuz siz ya?
Ya ne diyeydim? Senin Rıza poposunu dönüp gitti, arkasından el salla mı diyeydim?
Hayır da yani. <laughs>
Plaj sezonu açılmıştır. Rıza denizden kaçıp bikini denizine atlayacak mı diyeydim?
Allah Allah! Bikini deniz.
Senin Rıza orada erkek olmuştur mu diyeydim?
Ne diyorsunuz siz saçma sapan ya?
Ee, bir defa Rıza öyle über çapkın bir tip değil ki.
Her erkek acık çapkındır yavrum. Yeter ki doğru yerden bakmasını bil. Şu an Bodrum'da bronzlaşmamış kadın yoktur. Az rakı vardır. Üzülme Deniz. Deniz ne olur üzülme. Belki sana kart atar be.
Vay be. Haber vermeden gitmiş. Görüyorsun.
Aa, <clears throat> belki bunalıma girdi. Sünger avcılarına katıldı.
Veya sünger gibi içip eğleniyor da olabilir. Vay be. Bak arayacaktım. Ölsem aramam. Ölsem aramam. Bitti. Eşek gibi o arayacak. Ölsem aramam. O arasın. Bak eşek gibi arayacak.
Bir daha söyle, teras atlıyorum valla ha.
Ya bu sözlük bana hiç iyi gelmedi vallahi. Böyle nemli bina gibi içten içe çürüttü beni. Eskiden ne güzel eğleniyorduk değil mi?
Yine eğleneceğiz. Yanına gideceğiz işte.
Tamam da nasıl günlerdi ama. Çağatay etrafında pervane. Sen, ben, Bora, Açılay her gece dışarıda, burada partiler filan. Woohoo! O hayata geri dönme zamanı.
Ben Rıza'yı geri almam. Geçti o fasıl.
Ay onu mu diyorum? Yalnızlığın gözünü seveyim diyorum. Bir yüzük taktık böyle bünyem küflendi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.